Emekli maaşı ne zaman yatacak, bayramdan önce yatar mı? Temmuz zamlı emekli maaşları ne zaman ödenecek, ne kadar oldu? Geçtiğimiz gün Haziran ayı enflasyon oranı sonrası hesaplanan zamlı emekli maaşı belli oldu. Bayram öncesinde maaşlarını alıp alamayacağını sorgulayan milyonlarca emekli, emekli maaşı ne zaman yatacak, hangi tarihte sorusuna yanıt arıyor. Belirlenen rakamın ardından emekli maaş farkları ödeme takvimi de açıklandı. Peki, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur zamlı emekli maaşları ne zaman ödenecek, bayramdan önce yatar mı? İşte cevaplar. Emekli maaşı zamlı ödeme takvimi açıklandı. Maaşlarını ne zaman alacaklarını merak eden emekliler sorgulamalara başladı. Emekli zam oranı ardından, zamlı emekli maaşları ne zaman ödenecek, bayramdan önce mi soruları yanıt aramaya başladı. Bu noktada Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur için ayrı ayrı tarihler belirlendi. yüzde kırkın üzerinde zam alan emekliler zamlı maaşlarını almak için fark ödeme takviminin açıklanmasını bekliyordu. Zammın ardından tarihler belli oldu. Enflasyon Haziran'da aylık dört virgül doksan beş olurken, yıllık bazda ise yetmiş sekiz virgül altı olarak gerçekleşti. Buna göre en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlendi. Netleşen altı aylık enflasyon rakamlarına göre en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan dokuz bin yüz dokuz liraya. En düşük memur emeklisi maaşı dört bin iki yüz seksen dokuz liradan altı bin yetmiş yedi liraya. Esnafta en düşük emekli aylığı iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin altı yüz seksen altı liraya. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda maaş üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin yedi yüz üç liraya çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.